Adım Yıldız Beyza Çıbıkçı. 2019 LGS'de bir boş iki yanlış yaparak bir %1'lik dilime girip Fatih Fen Lisesi'ne geldim. Ablamla aramızda 8 yaş var. Tıpa başladığında da ben ortaokuldaydım ve bana ortaokuldayken tıp konuları anlatmaya başladı. Bu yüzden müfredatta çoğunlukla zaten özellikle biyolojide ilerideydim. İleriki konuları da biliyordum. Ki bunun bana faydası çok oldu. UYEP, Anadolu Üniversitesi'nin hazırladığı Üstün Yetenekler Eğitim Programı'nın kısaltımı. Ben de o programın öğrencisiydim. 5. sınıfta öğrencileri sınavla alıp ilk 28'e girenlere bu şekilde eğitim vermeye başlıyorlar. Ben UYEP'te özellikle biyolojiye çok ilgili olduğumu fark ettim. Derslerde özellikle çok fazla eğleniyordum ve sürekli ödev hazırlarken bile zevk alıyordum. Bu şekilde biyolojiye ilgimi fark ettim. İlk defa sınav stresini LGS'ye tanışmıştım. Çünkü bu zamana kadar hiç neredeyse çalışmama gerek kalmıyordu ve artık çalışmama rağmen yapamıyordum. Çok fazla soru çözerek başladım. Zaten çoğu konuyu soru çözerek anlamaya çalışıyordum soru üzerinden. Çünkü sınav benim bilgimi ölçmenin yanında soru çözme yeteneğimi de ölçüyordu. Bu yüzden soru ağırlıklıydı çalışma stilim. Ben hobileriyle ilgilenen biriydim her zaman. 8. sınıfta dahi resim yapmaya devam etmiştim. Ki hala daha devam ediyorum. Benim için resim her zaman bir kaçış alanıydı. Stresi bol bir öğrenciydim ve stresten kaçmamı sağlıyordu. İlkokuldayken daha okuldan eve geldiğimde annem bir odada, babam bir odada genelde kitaplara gömülmüş bir şekilde oluyordu. O yüzden ben de okuma yazmayı da artık öğrendiğimden çoğunlukla kitap okuyarak geçiyordum. Yani 1. sınıftan itibaren sürekli sürekli kitap okuyarak geçti benim için. Sürekli kitap okumanın bana aslında çok büyük bir faydası da olmuştu. Çünkü uzun paragraf sorularını çok hızlı bir şekilde bitirebiliyordum. Bu benim için her zaman bir avantaj olmuştu. Ve sıkılmıyordum sürekli okumaktan. Özellikle de 8. sınıfta klasikleri okumaya başlamıştım Türkçe hocamın desteğiyle. Bu şekilde 8. sınıfta olan arkadaşlar için de boş vakitlerinde roman okumayı sevenler özellikle klasikleri okurlarsa paragraf soruları tarzı sorularda ona iyi olacaktır.
Şu an LGS'ye hazırlanmakta olan arkadaşlara şunu söyleyebilirim ki ümitsizliğe kapılmasınlar. Ben bu hataya düştüm çünkü belki de çok daha iyisini yapabilirdim. Bunun dışında sınava kadar hiçbir şey bitmiş değil. Çünkü denemeleri kötü geliyor olabilir, sınavları yapamıyor olabilirler. Bunun ümitsizliğine düşüp bırakmasınlar. Ara ara molalar verebilirler ama bu molalar uzamasın, sınava kadar gitmesin. İlla ki toparlasınlar kendilerini. Hiçbir şey için geç değil. Son ana kadar savaşmak önemli. Ben son gecesinde dahi test çözüyordum hala. O yüzden sınav anında da stres olmamalarını onlara söyleyebilirim. Yani bu önemli bir şey.